Tecrübesi iki sıfırdan çevirdi maçı, bakalım. Bundan sonrasında neler olacak? Orta ceza alanı içine karambol, direkten döndü top, ikinci pozisyon ve gol! Muhteşem bir geri dönüş. M'Baye Niang'ın gecesi. altmış dokuzuncu dakika. Spey Bodrum Futbol Kulübü adeta bir şoku yaşıyor. Tıpkı Bodrum'un havası gibiydi. iki sıfır öne geçmişlerdi. Günlük güneşlikte onlar için her şey. Ankara'da adeta soğuğa tutuluyor Bodrum Spey Futbol Kulübü. Üç iki oldu skor. M'Baye Niang. iki sıfırdan üç ikiye. Bir maçın hikayesi adeta. M'Baye Niang vurdu, direkten döndü. Takip etti, attığı ikinci pozisyonda. Sakatlık yaşıyor M'Baye Niang. Tedavisi yapılıyor. Tribünler mutlu. Unutulmayacak bir maç olacak belki de. iki sıfırdan üç ikiye getirdi Gençler Birliği skoru. Spey Bodrum Futbol Kulübü'nde teknik heyet aldı eline kağıt kalemi, yazıp çiziyorlar. Muhtemelen yapılacak hamleleri konuşuyorlar. yirmi bir numaralı formasıyla Ahmet Aslan'ı görüyorum oyuna girme hazırlığı içerisinde.